Dur bir dakika ya. Bak, dakika bir. Bu ne oğlum? Ben upgrade'leşmiş Titan Melon'um. Ve seni öldüreceğim. Hazır ol ölmeye. Al bunu. Olamaz. Kolum gitti. Aa! Dakika bir gol bir. Ah, tekrar almam lazım. Aa oğlum yanlış oldu. Bu... Ah! Bu korneri öldürme vakti geldi. Az önce niye bozuldu bu? Sen niye buradasın? Al bunu. Ah! Buraya ses alırım belki. Neyse. Onları gününü göstereceğim. Ah ah. Korner. Oo, çekirdeğim güzel. Gidebiliriz. Hatta dur lan, benim ışınlanma özelliğim vardı. Ah, dur dur. Çalıştırıyorum. Gelin lan buraya. Bu ne ya? Al bunu. Ah, silahlarım gidecek. Ah! Aa! Ulan ben ölümsüzlük iksiri batmayı unutmuşum. Basmayı unutmuşuz bunu. Silahları birbirine giriyor. Ah! Çekirdeğine hasar gören Melon. Hala da iyileştirmeye çalışıyorum. Bir zıkkım olmadı. Ah. Ah. Artık ayaklandım. Ve bu çekirdeğindeki gücü hak edeceksin. Aa.
Şimdi paraziti hazırlayacağım. Evet. Şimdi atlamaya hazırım. Oh, geldi. Hemen şu kontrol koltuğuna geçelim. Ve ana yanlış ayarlar yapmışız. Böyle değildi bu ayarlar. Heh. Şöyle tutunmak istiyorum. Oyun varsa. Aç Wolf. Yes be, Titan Melon kurtulmuş. Ah! Scooby-Doo, Scooby-Doo. Ha ha ha, bu çok iyi işe yarıyor. Şimdi başka melonları öldürme zamanı. Bari şunları da sizin için yapayım da arkadaşlar. Ya da dur, böyle kalsın. Diyorum. Ah! Arkadaşlar. Ah! Ha ha ha, daha fazla melon öldürmeliyim. Ah! Oh. Böyle bir şey oluyor. Bekleyin. Yok. Bekleyin. Az önce ne oldu bana? Ya oğlum.
Selam.
Telif yiyeceğiz. Ya gene buraya geçmiş bu. Ya çık. Ah. Ne oldu bana az önce? Ya ben niye arkadaşımı öldürdüm? Oh. G-Man. Icon. Eski bir tuvaletle karıştırdım. Ah.
Ben az önce parazitlendim galiba. Ah. No, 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 no. Ah ah ah. Şimdi bütün melonları öldürme zamanı. Yaşasın, Titan kurtulmuş. Git uza lan. Aa, ne yapıyorsun? Uf, bunu da hak ettin. Çekirdeğinden. <laughs> Ve Titan Speakerman onu kurtaracak. Allah, dur, yanlış yaptık. Çabuk. Ah. Ah. Ölümsüzlük iksirim nerede? Lan geçenki melon basmadı herhalde. Çıkaracağım o paraziti. Ah. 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 Aa. Lan melonum burada. Ah. Hoppala. Aa. Bir dakika, yanlış oldu. Bunu sana ödeteceğim. Ah. Çekirdeğimden sıkamıyorum. Bozdun. Ah kolum. Ah. Ve TV Woman gelir. Onu kurtarır. Diyeceğim, kolu git. Evet, paraziti çıkar. Ah. Ah. Ben ne yapmışım böyle? İşte bunun paraziti çıkardım. Ah. Diyeceğim. Artık eski haline döndü. Neyse, ben kaçar. Bu. Ah. Ah. Daha fazla korumam yani. Çekirdeğimden de sıkayım sana.
Hatta dur sen. Allah, bu benim çekirdeğim. Buna zarar gelmez. Al bunu. Ah. Git lan buradan. Ah. Gidiyorum ben. Dur bir dakika. Tamam. Ah, diğer kolum da gitti. Neyse artık rahat. O ne? Bir şey gibi. Bir şey var sanki burada. Bu ne lan, iki tane maviş maviş. Sıkayım bari. Bir şey olmuyor. Diyeceğim. Ya arkadaşlar, görüntü bozuluyorsa kusura bakmayın yeminle ya. Çok kusura bakmayın. Yemin ederim görüntü bozulursa telefonun suçu. Neyse. Bunlara dokunmuyor. Bari dokunayım. Bir dakika, bunlar bomba. Hayır. Aa! Aa! Yanıyorum. Yanıyorum. Aa! Ve Meron Titan artık gitti. Ve video burada bitti.